Burç T V takipçileri, şimdi sizler için tekrardan tekli bir fal kapattım. Niyetinize göre e, bu falı yorumlamak istiyorum. Bakalım e, neler çıkmış, neler istiyorsunuz, beklentileriniz neler? Yorumlamaya çalışacağım. Şöyle açıp bakalım. Evet, o kadar temiz, aydınlık, güzel bir zaman e, sizi bekliyor. E, şöyle söyleyebilirim, e, inanın ayağınıza gelen bir deve kısmet oturmuş ayağınızın e, dibinde. Yani size kalacak e, bir para olabilir, bu maddiyatla ilgili çünkü bir miras olabilir. Sanki beklediğiniz, hani uzun zamandır e, olmasını istediğiniz bir iş çözümleniyor ve size gelecek olan e, bir para var. Siz bu parayla bir yatırım yapmayı, bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. E, hayatınızla ilgili bir yenilik e, yapabilirsiniz, yeni bir iş açabilirsiniz. Yeni bir yer alabilirsiniz kendinize, bir iş yeri alabilirsiniz. Bir takım böyle düşünceleriniz var. Hep böyle sanki birbirine bağlı olan birçok iş planlıyorsunuz, düşünüyorsunuz ama e, sanki böyle bir kafanızda da sizi kurcalayan, kafanızı kurcalayan böyle bir sorun, sıkıntı var. Sanki böyle e, her şey birbirine e, geçmiş böyle e, bu sıkıntıdan sanki böyle en e, ağır, yani ağır değil de en hafif e, yarasız atlatmak istiyorsunuz. Yani e, yara almadan en hafif derecede atlatmak istiyorsunuz bu sorunu, sıkıntıyı. Hakikaten sizi biraz e, kötü bir e, zaman yaşatmış, kötü bir dönem yaşatmış. Böyle sanki aydınlıktan sizi karanlığa geçmiş e, gördüm. E, bir anlamda evet, yaşadığınız bir sıkıntı var ama bunun üstesinden geleceksiniz. Dediğim gibi bir miras, bir para var, bir söz konusu. Çünkü bir bayraklı yerde devlet kapısında bir hayırlı bir işiniz olacak. Hayırla size sonuçlanacak, gelecek bu. Elinizi açmış bir şeyin olması için çok dua ediyorsunuz. Yani uzun zamandır niyet ettiğiniz, istediğiniz şey, gönlünüzden geçirdiğiniz şey size o kadar aydınlık bir kapı olarak geliyor ki. Yani sanki sizin elinize bir anahtar veriliyor. Hani işte bu kapı sizi e, aydınlığa çıkaracak diye böyle kendiniz o kapıyı açacaksınız. Hakikaten şu dönemde içiniz ferah, rahat, sıkıntılardan e, uzaklaşmış. Böyle artık kafanıza takmamak istiyorsunuz. Artık böyle e, önünüzde böyle e, yeni bir sayfa, yeni bir e, hayat e, diliyorsunuz, istiyorsunuz. E, hakikaten çok temiz kalplisiniz bir kere, çok iyi niyetlisiniz. E, o yüzden de Önünüze açacağınız yeni bir sayfada birçok güzellikler sizin olacak. Bu kendiniz dolduracağınız, sanki elinize kalemi alıyorsunuz böyle bir şey yazar gibi istediğiniz birçok şeyi, böyle planladığınız birçok şeyi yazıyorsunuz ve bu yazdığınız birçok şey de size e, olumlu sonuçlanacak, olumlu gelecek size. E, dediğim gibi hayırlı, kısmetli bir işiniz var. E, çok güzel bir balığınız var. Sanki yola gideceksiniz ve yolda yaşadığınız e, bir olaydan böyle çok etkileneceksiniz. E, yani güzel bir şey yaşayacaksınız ve etkisinde kalacaksınız bunun. E, dediğim gibi e, heyecanlı bir yapınız var. E, biraz tez canlısınız. Hani hemen her şeyin olmasını istiyorsunuz. E, bazen heyecanınız böyle size e, zaman zaman böyle zor duruma sokuyor. E, bunu hafifletmeye çalışmalısınız. E, biraz bastırmaya çalışmalısınız. E, bir de hani kendiniz aslında eleştiriyorsunuz da, hani bu güzel bir özellik aslında. Hani böyle kötü yönlerinizi de eleştirebiliyorsunuz. Ee, sadece kötü değil de sanki böyle eksi bir yön gibi. Hani şunu şöyle düşünüyorsunuz. Bazı insanların etkisinde çok çabuk kalıyorsunuz. Hani size söylenen e, bir söz, e, bir şey e, size zaman zaman böyle etkisini alıyor. Bu, bu yönünüzü sevmiyorsunuz aslında. Bunu törpülemek istiyorsunuz. Başkalarının etkisinde kalmamak istiyorsunuz. O yüzden e, sanki böyle bazı kişilere, bu kişiler sanki böyle e, bildiğiniz, tanıdığınız insanlar. O yüzden e, sanki bu kişilere böyle biraz e, mesafe koymuş gibisiniz. E, mesafeli duruyorsunuz bu kişilere. E, bir konuda işiniz rast gitmemiş. E, sanki bir işe el atmışsınız, tam böyle olacak derken e, sanki birkaç kişi araya girmiş böyle. Hani sanki bir işiniz bozulmuş sizin. Yani bu bir ilişkide olabilir, bir işte olabilir ama sanki başka insanların araya girmesiyle e, biraz e, e, kötü bir zaman yaşamışsınız. E, kötü bir tecrübe olmuş bu sizin için. Bunu söyleyebilirim. Şimdi tabağınızı yorumlamak istiyorum. Ee, dediğim gibi biraz fazla düşünen, fazla detaycı, fazla heyecanlı, böyle biraz duygularını bastıramayan bir kişiliğiniz var. Ee, ama e, hakikaten kalbiniz çok temiz, düşünceleriniz çok temiz. Ee, bir şeyi sanki böyle noktalarken, bir şey kapanırken, hani bir kapı kapanıyor ama arkasından aydınlık başka bir kapı açılıyor size. O yüzden umutsuzluğa kapılmayın.
diyorum ben. E, hakikaten temiz niyetiniz, iyi düşüncelerinizle birlikte, e, evet, hayat tecrübesi bazı şeylerde yaşamışsınız ama bunlar e, e, kötü diye adlandırdığınız tecrübeler olmuş. E, dediğim gibi bir kapı kapanacak ama e, diğer kapılar size aydınlık ve güzel olarak geçecek. Bakın burada yedi rakam var. Şans, nasip, kısmet hakikaten size e, gelip bulacak. Bir sıkışık hissetmişsiniz kendinizi. Sanki kısa bir süre önce böyle bir sıkıntı, bir üzüntü yaşamışsınız. Böyle bir şeyin içinden sanki çıkamamışsınız. Hani böyle bir yerde sıkışıp kaldık diye böyle söyleriz, hissederiz. Onun gibi bir şey yaşamışsınız. Sizin arkanızdan böyle nasıl söylesem, hani böyle bazı kötü laflar söyleyen, sizi kır, kırma, kırmış olan aslında bir kişi var. Aslında kırdığının da böyle sanki farkında değil. Hani biraz böyle her ağzına geleni söyleyen bir kişi bu. Bu kişiye çok büyük bir kırgınlık yaşamışsınız. Gözünüzden sanki bu insan düşmüş. Bunun kırgınlığı var içinizde. Bakın burada sanki böyle sihirli bir lamba var gibi. Hani Alaaddin'in sihirli lambası olur ya. Aynı onun gibi sanki hani e, dileğiniz var, istediğiniz şeyler var. E, sanki bir şey size dokunacak, sanki böyle hani bir sihirli değnek olur, bir şey olur, bir rüya görürüz, etkisinde kalırız. Aynı siz de bunun gibi sanki bir kişi e, ya size e, gelip böyle sizi umutlandırıyor, e, teşvik ediyor yapmanız gereken şeyler için. Ya da e, dediğim gibi böyle bir sihirli lamba gibi hani böyle e, hayal ettim, istedim ve e, gerçekleştirdim diyeceğiniz iki tane güzel şey yaşayacaksınız. İki tane önemli şey olacak hayatınızda. Olumlu şeyler olacak. E, çünkü e, geçmiş zamanda hakikaten e, bir büyük kırgınlığınız var sizin. E, hani sizi böyle sanki paramparça etmiş, böyle bölmüş e, bir olay yaşamışsınız. Ee, dediğim gibi böyle sanki şu an iyileşme sürecindesiniz. Hani böyle e, bu yaralardan e, tekrar e, yaralar kapanıyor, iyileşiyorsunuz ve e, daha güzel şeyler olacak. Bitmiş şeyler için hayıflanmayın, e, üzülmeyin. E, dediğim gibi evet, e, bazı şeylere nokta koyacaksınız, koymuşsunuz, e, kötü tecrübeler yaşamışsınız. E, sizi kıran kişiler olmuş. Bu insanlar değer verdiğiniz yakın kişiler diye gördüm. O yüzden ümitsizliğe kapılmayın. Sizi güzel şeyler bekliyor. En önemli zaten iki hayalinizi bu dönemde gerçekleştireceksiniz. Gerçek olacak. Seviniyorsunuz.
Ee, sevinerek sanki böyle bir e, kişiyi de siz sevindiriyorsunuz. Hani hani niyetiniz olur, e, adak adarsınız, niyet edersiniz, ben de şunu yapacağım diye. Aynı sanki onun gibi siz de e, sevindiğiniz için bir başka kişiyi sevindireceksiniz. E, hayata karşı duruşunuz dik, hiçbir zaman hiçbir şeyden ödün vermiyorsunuz. E, canınızı sıkan üzüntüleriniz, e, yaşadığınız hayal kırıklıkları, kötü tecrübeler olsa da hayata karşı duruşunuz en azından hiç değişmiyor, dik duruyorsunuz. Ee, güzellikler dediğim gibi sizi bekliyor. Güzel şeyler olacak bu zaman diliminde. Ee, evet, şöyle çevirdiğim zaman da güzel haberler var. Sanki böyle birinin elini öpüyorsunuz. Belki birinin hayır duasını alacaksınız. Ee, bir kişinin gerçekten e, elini öpüyorsunuz ve o kişi de size dua ediyor. Bir büyüğünüz olabilir bu. Ee, ve size e, birkaç kişi böyle mutlu, sizi mutlu edecek, e, güzel haber getirecek. Sanki yoldan gelen e, iki ya da üç kişi var, hanenize konuk olacak, misafir olacak. Bu insanlarla güzel vakit geçireceksiniz ve müjdeli haberleriyle geliyor, kısmetiyle gelecek bu misafirleriniz, gelen kişiler. İnşallah her şey gönlünüzce olur diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.